Ses bilgisi testiyle karşınızdayız arkadaşlar. Karşımıza bir şiir. Öncelikle bu şiir kime ait? Onu bir soralım arkadaşlar. Sokaktayım. Kimsesiz bir sokak ortasında. Yürüyorum. Arkama bakmadan yürüyorum. Yolumun karanlığa saplanan noktasında sanki beni bekleyen bir hayal görüyorum. Kara gökler kül rengi bulutlarla kapanık. Evlerin bacasını kolluyor yıldırımlar. Bu gece yarısında iki yoldaş uyanık. Biri benim, biri de serseri kaldırımlar. Kime ait arkadaşlar bu şiir? Soralım. Arkadaki jüriye de soralım. Kime ait arkadaşlar bu şiir? Necip Fazıl Kısakürek arkadaşlar. Biliyorsunuz Necip Fazıl Kısakürek tam bir hazır cevaptır. Ankara tren karında treni kaçırıyor. Üstad diyorlar, treni kaçırdın diyorlar. Kaçırmak mı diyor. Kovaladım gitti diyor. Böyle bir adam arkadaşlar. Ankara'da arkadaşlar voleybol takımında bir kıza aşık oluyor. Kıza bir şiir yazıyor. Ne hasta bekler sabahı, ne taze ölü mezar, ne de şeytan bir günahı benim seni beklediğim kadar diye. Tabi kız bu şiire karşılık vermiyor. Aradan belli bir süre geçtikten sonra bu kez kız diyor ki, yani hala teklifin geçerli mi? Necip Fazıl ikinci dörtlüğü yazıyor arkadaşlar. Geçti istemem gayrı. Yokluğunda buldum ben seni. Bırak vehbimde gölgeni. Gelme artık neye yarar diyor arkadaşlar. Bakın şu şiirin nakışına bakın arkadaşlar. Yani ben olsam bunu sorarım arkadaşlar. Öyle söyleyeyim size, tamam mı? Evet, şimdi gelelim hangisi yoktur. Bir bakalım. Bir bakalım, bir bakalım. Tabii biz bunu çözerken konuyu bildiğini varsayıyorum. Ünsüz yumuşaması. Diğer adı ne? Ünsüz değişimi. Nerede var arkadaşlar? İlk gözüme çarpan benim renk kelimesinde var. Doğru mu? Renkten rengi. Karanlık kelimesinde var mı arkadaşlar? Karanlıktan karanlığa. Burada da var. Doğru mu? Birden fazla yerde olabiliyor. Ünsüz benzeşmesi ilk gözüme çarpan arkadaşlar sokaktayım kelimesinde var mı? Var arkadaşlar. Peki kaynaştırma. Kaynaştırma neydi arkadaşlar? Yaşasın ekiydi arkadaşlar. İki ünlü arasına gelirdi. Nerede var arkadaşlar burada? Yaşasın kelimesi. Mesela şurada gördüm ben. Y harfinde var mı arkadaşlar? Var. Ortasında kelimesinde var mı arkadaşlar? Var. Hocam hani iki ünlü arasına geliyordu? Kardeşim Türkçe'de NDA diye bir ek var mı? Yok. O zaman mecburen N harfini kaynaştırma kabul edeceksin. Peki arkadaşlar bu şık da gitti. Ünlü düşmesi, ünlü türemesi. Ünlü düşmesi nerede var arkadaşlar? İlk gözüme çarpanı söyleyeyim size. Bulutlar ile. İle sözcüğü bir ünlü düşmesidir arkadaşlar. Bu da gitti. Ünlü türemesi yok. Ünlü türemesi neydi? Birden biricik, azdan azıcık, dardan daracık, gençten gencecik, düpten düpedüz, çepten çepeçevre, yaptan yapayalnız, saptan sapasağlam gibi örnekler ünlü türemesiydi. Arkadaşlar burada bu bilgi yok. Bak sana bir bilgi daha vereyim. Şu ayrı yazılmış D'yi gördünüz mü? Bir yerde D ve K ayrı yazılmış ise kesinlikle ve kesinlikle bağlaçtır. Bu ayrıntıyı da unutmayalım, tamam mı? Burada mesela gece kelimesinde de yumuşama var değil mi? Geçmekten gece. Evet, şöyle bir bakalım arkadaşlar. İkinci sorumuza gelebiliriz.
Evet, hangisi kullanılmamıştır? Bak burada en büyük hatalardan birisi şu. Hocam bunların hepsinde ünlü düşmesi var diyor öğrenci. Evet var. Ama ne diyor soruda? Türetilirken, yani yapım eki alarak ünlü düşmesini soruyor kardeşim bana. O zaman yapım eki alarak ünlü düşmesi olmayanı soralım. Olmayanı bulalım. İlerledi sözcüğünün kökü ne? İleri. İleriden ne oldu? İlerlemek. Bursa'ya bakalım. Sarı. Sarıdan sararmak. Üçte yalın. Yalından yalnız. Denizli'de besi. Besicilikten geliyor. Edirne'de akıl. Edirne'de ünlü düşmesi var ama çekim eki alarak ünlü düşmesi var kardeşim. Bundan dolayı cevabımız neydi? Edirne'ydi. Hocam ben anlamadım. Anlatalım. Kardeşim, ünlü düşmesini 3 şekilde inceleriz. Çekim eki alarak türetilirken birleşik yoldan. Edirne'deki ünlü düşmesi çekim eki alarak ünlü düşmesi. Bundan dolayı cevap Edirne. Yoksa hepsinin ünlü düşmesi var. Bana yapım eki alarak ünlü düşmesini sorduğu için biz bunu seçtik arkadaşlar. Tamam. Bu konuya dikkat edelim. Hocam böyle bir soru geldi mi KPSS'de? Gelmedi. O zaman niye sordunuz? MEB kazanım testlerinde şu an bu soru var arkadaşlar. Koyuldu. Onun için tehlikeli gelebilir. Üçünde de ortak olan ses olay. Bak D ayrı yazılmış, bağlaç değil mi? Arkadaşlar yamulmuştu sözcüğün kökü ne? Yamuk. Adaş sözcüğü attaş. Kaldırım sözcüğü ne? Kalkmak. Kaldırım yerden kalkık değil mi? Hepsinde ne var arkadaşlar? K harfi düşmüş ve D harfi düşmüş. Yani sessiz harf düşmüş. Ünsüz düşmesi olacak arkadaşlar. Tamam. Hangisi yoktur arkadaşlar? Yine yoktur kelimesine geldik. Ünlü düşmesi var mı arkadaşlar? Tabii sen yine videonu durdur. Şimdi ünlü düşmesi nerede var? Ben ilk, şimdi birden fazla yerde ses olayı olabilir. Ben ilk gördüğüm işaretleyeceğim arkadaşlar. Gerekçesi ile sözcüğü bir ünlü düşmesi değil mi arkadaşlar? Bak gitti. Hocam başka yerde ne var? Ya olabilir. Sen başka birini görmüş olabilirsin. Ben bir tanesini bulduysam bana yeterli. Doğru mu? İkiye gelelim arkadaşlar. Benzeşme var mı? Nerede var benzeşme? Şimdi ilk başta ben arkadaşlar bir göremedim. Bu bir kalsın. Ulama. Ulama neydi arkadaşlar? Ünsüzden sonra ünlünün gelmesi. Bakalım arkadaşlar ünsüzden sonra ünlü nerede gelmiş? Şurada kutsal olarak derken var mı? Var. Bu da gitti. Ünsüz değişimi neydi arkadaşlar? Yumuşamaydı. Nerede var yumuşama arkadaşlar? Şöyle bir hemen bir göz atayım. Nerede olabilir arkadaşlar? Şöyle. Şimdi şuradaki geçtiğimiz kelimesindeki eşitlik kelimesine yumuşama var mı? Var arkadaşlar. Gitti. Doğru mu? Diğer adı değişimdi. Bakın benzeşmeyi yakaladım. Nerede yakaladım benzeşmeyi? ÇT'de var değil mi arkadaşlar? Bak bu da gitti. O zaman cevabımız ne? Ünlü daralması arkadaşlar yoktu. Bu kadar. Tamam. Bakalım bir yerde daha benzeşme var mı?
Benzeşme şöyle bir göz attığımız zaman arkadaşlar. Mesela şurada da yumuşama var değil mi? İlginç. Yasak. Bak burada da yumuşama var arkadaşlar. Şöyle baktığımız zaman burada da yumuşama var. Şurada karar ile ünlü düşmesi var. Arkadaşlar olduğu kelimesinde yumuşama var. Gerekçe kelimesinde benzeşme var değil mi arkadaşlar? Bir tane daha benzeşme yakaladık arkadaşlar. Evet. Hocam veriliyor. Daralma değil mi? Değil kardeşim. Evet. Devam edelim. Ünsüz düşmesi vardır arkadaşlar. Tamam mı? Başka kelimesinde de sertleşme vardı. Unuttum zannetme. Hocam başka unuttun dedin. Unutmadım. Unuttuğumu zannetme. Gördüm bak. Gördüm gördüm. Sertleşme orada da var. Tamam mı arkadaşlar? Hemen şimdi diyenler olabilir. Hemen yakaladık değil mi Bayram? Evet. Ünsüz düşmesi vardır arkadaşlar. Ünsüz düşmesi ne olabilir? Ne olabilir? Ne olabilir? Ne olabilir? Ne olabilir ünsüz düşmesi? Harfin biri düşecek. Doğru mu? Bayram ben daha önce anlattığım videolarda uçaktaki olayı hatırlıyor musun? O da aklıma geldi. Uçaktaki kitap olayını. Bir daha anlatayım. Tamam mı? Daha önce videolarda anlatmıştık. Bir daha anlatalım. Uçağa bindim. Tamam mı? Şimdi uçağa bindim. Şimdi benim kitaplarda benim fotoğrafım var. Yanımda da bir tane hanımefendi oturuyor. Baktım benim kitap. Dedim ki şimdi yan yanayız ya uçakta böyle. Göz göze gelemiyoruz. Dedim bu benim kitap. Ha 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 dedi. Bu da yeni tanışma taktiği mi dedi. Bir kızardım, bir yüzüm hostesi çağırdı yerimi değiştirir misiniz diye. Benim dedim, şöyle döndü baktı. Biraz benziyorsun dedi. Kimliği gösterdim. Aa hocam dedi. Kız beni rezil ettin dedim ya. Ondan sonra yol boyu arkadaşlar. Bu arada o hanımefendi de atandı. Bu arada kendisini de Sevinç Hanım'dı. Kendisini de arkadaşlar şimdiden selamlıyorum arkadaşlar. Böyle anılar da arkadaşlar başımıza gelebiliyor. Ünsüz düşmesi vardır arkadaşlar. Hangisinde vardır arkadaşlar ünsüz düşmesi? Baktığımız zaman Ceyhan'da yakaladığım gibi değil mi? Adaş kelimesinde arkadaşlar D kelimesinde var mı? Var. Bakın ses bilgisinde konuya hakimsen direkt artık cevaplar seçer. Biz buna ne diyoruz? Algıda seçicilik. Ünsüz yumuşaması yoktur. Bir numarada bir bakalım. Tarihsel olgular adım adım. Adım adım derken adım atmıyor musun? Var mı? Var. 2 numarada arkadaşlar nerede var? Amaçtan amacı. 3 numarada nerede var arkadaşlar? Olduk kelimesi. Başladık kelimesi. 4 numarada nerede var arkadaşlar? 4 numarada, 4 numarada şurada olduk kelimesinde var. Doğru mu? 5 numarada arkadaşlar bir ünsüz yumuşaması yok arkadaşlar. Cevabımız ne o zaman? E şıkkı. Tamam.
Evet. Geldik arkadaşlar. Bana surat asma hayat. Misafirim sonuçta kalkar giderim. Güzel bir söz değil mi? Bana kelimesinde hangi ses olayı var arkadaşlar? Ünlü değişimi. Diğer adı ünlü kalınlaşması. Sen bana bakma, ben senin baktığın yönde olurum. O zaman arkadaşlar ünlü değişimi olabilir. Ünlü kalınlaşması olabilir. Türem olamaz. Ünlü alabilir, olabilir. Sonuçta kelimesinde sertleşme yani benzeşme var. O zaman benzeşme olur. Sertleşme var. Başka? Bu da var. Arkadaşlar bir tek Edirne'yi eleyebildim. 3 şık kaldı. Nasıl soru hazırladıysam arkadaşlar insan biraz daha kolay hazırlar. Giderim kelimesinde var arkadaşlar. Ünsüz yumuşaması var. O zaman cevabımız ne? Denizli olacak. Tamam. Ya mesela neden Denizli diyorum? Mesela neden Bayram? Mesela sorular çözerken Adana diyoruz, Bursa diyoruz, Denizli diyoruz ya mesela. Niye Denizli diyorum da mesela farklı bir il demiyorum? Hiç düşündün mü?
Alışkanlık mı hocam?
Yok. Türk Dil Kurumu'nda bu harflere gelen illeri sıralamıştır Türk Kurumu. Mesela D'ye Denizli demiş mesela. Bundan dolayı, tamam mı? Türk Dil Kurumu resmi sitesinde hangi harflerin ne söylenmesi gerekir? Kodlama yapıyorsun ya hani. Evet. Kodlamalarda mesela D'ye Denizli demiş Türk Dil Kurumu. Bundan dolayı bunları söylüyoruz. Yanılmıyorsam saygılarla yalnızdım. Saygılar duymasaydım yanılmazdım. Yaslanacak anılarım olsaydı söyleye söyleye böyle saklamazdım. Bu dizilerde altı çizili sözcüklerde görülen ses olayı nedir? Yanılma. Abi nereye gidersen git, mıyor sözcüğü her zaman daralmadır. Nerede var daralma? Bu gitti, bu gitti. Doğru mu? Yalnızdım kelimesi yalın. Ünlü düşmesi var arkadaşlar. Doğru mu? O zaman ya Bursa ya da ne? Edirne. Peki arkadaşlar bu böyle kelimesi ne? Bu artı öyle birleşmiş, böyle olmuş, ünlü aşılması olmuş. O zaman cevabımız ne? Bursa olacak. Tamam. Gizem 11 dakika mı oldu?
12 dakika oldu.
12 dakika. İnsan bozmaz. 11 hocam der ya. Vicdansız. Tamam arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Ses bilgisiyle ilgili herhalde son soruydu. Bakalım da yanılmıyorum. Evet son soruymuş arkadaşlar. Ses bilgisiyle ilgili testimizi çözdük arkadaşlar. Yeni bir videoda görüşmek üzere arkadaşlar. En güzel şarkılar sizin olsun. Hoşça kalın.